Benim için çok önemli ya. Bu arada chatte Lord'un yolladığı Discord sunucusuna da gelerek benimle birlikte konuşarak oynayabilirsiniz. 70 kişi patlattık herhalde. Aynen, şu an kanal kapanmasa yani büyük marifet. Oş makro gibiyim. Zaten makrosun sen reis. Bot ne oluyor anlamıyorum da. Mehmet lütfen şey yapma ya. Spamlama. Sonuncu oyuncu yeni açtım, abone oldum. Gör, reis gördüm işte, bot abone ne oluyor? Mesela şu an yazdığına baksana burada. 58 kişi izliyor yazıyor mesela. Bot mesela bunlar. Bot abone bunlar. Bot abone değil aslında. Bot izleyici yani. 3 bendim, SS'im var. Reis SS'ini at da yani sen yazdığın için diyelim, ayıp abi, şaka yaptım işte. Texture pack kullansana. Ben texture pack sevmiyorum ya reis. Bir de kanala özel texture pack gelecek de ben bir onu denemeye başlayacağım hemen. Mystic 300 abone özel texture pack'ini daha yetiştiremedi de onu yetiştirsin. Tüm chat'i yollayacağım zaten Discord'daki. Ha, sanki 59 kişi izliyor bizi. 31 like mı? Gülerim ha buna, bir dakika. Yok ya, 30 30 30 331 değil. Reis selamünaleyküm, canlı yayının ana sayfama düştü bakayım dedim. Hoş geldin reis. Yani canlı yayınım ana sayfana düştüyse ne mutlu bize yani. Kanka Süper Lig takım ne? Ha, tuttum takımı. Hiçbir takımı tutmuyorum da yani tutsaydım Fenerbahçe'yi tuturdum büyük ihtimal. Şu an maçı var galiba şeyle Galatasaray'la. Bence Galatasaray kazanmayacak da şimdi şu anlık durumu bilmiyorum. Oyun kaç kaç. SS atılmıyor ScorePiyon. Şeyden yollayamıyor musun Discord'dan? Özelden yolla işte. Veya resim odası falan varsa şey oraya da yollayabilirsin Discord'da. Abi bizimle de oynayacak mısın? Tabi oynuyorum reis. Baksana şuradakilerden mesela neredeyse hepsi bizim arkadaşlar işte. Aleykümselam The Braintex, hoş geldin reis. Hangi serverdasın reis? Şu an son oyuncudayız. Oo, dilim kurudu oğlum. Abi Fenerbahçe tabii kazanır. Aynen, Fenerbahçe'nin kadrosu baya baya güçlü yani. Discord linki çalışmıyor kardeşim. Senin DC'den de çıkmış ScorePiyon. Yok, açıklamadaki Discord linki çalışmıyor olabilir de Lord of the Axolotl şimdi yollayacaktır Discord sunucusunu. Aynen, son oyuncu network bu arada. Abi ben de gelebilir miyim? Tabii gelebilirsin reis ya. Birlikte oynuyoruz işte. Baksana ben map'i seçiyorum. Arkadaşlar da geliyor. Birlikte oynuyoruz. 0-0 mı şu an? Abi limitsiz yap linki. Aynen, limitsiz linki geçmeyi düşünüyorum zaten. Yaşa Fenerbahçe. Aynen, Fenerbahçe adamdır ya. Yok, Galatasaray'da adamdır da yani ben Fenerbahçe'yi daha fazla seviyorum. Daha içime yatıyor. Aleykümselam Lori. Lori mi okunuyor? Kusura bakma da yanlış okuduysam.
Ha Lori, tamam, oyundaki ismi de Lori. Fenerbahçeliler adamdır. Galatasaraylılar da adamdır yani bu arada. Reis yaşın kaç? Ben Galatasaraylıları fazla sevmiyorum da neyse, 90 faizini, 90 oranında, %90 oranında sevmiyorum zaten. Yusuf lütfen şey yapma ya, spamlama. Susturmak istemiyorum seni. Yani Galatasaray adamdır yazınca Galatasaray'ın adamlığı artmıyor şu an. Reis fırında. Aa dur, kusura bakma kusura bakma. Oyuna bakamıyorum da chatten dolayı. Şimdi demir golemi bir spamlayayım ben buraya. Bir de kılıç almam gerek. Kılıç. Okuyacağım arkadaşlar, okuyacağım. Chat okuyacağım bir dakika. Benim en sevmediğim şey ya yayıncının sizin yorumları okumaması. Yayıncılar, şimdiki yayıncılar kendilerini bir şey sanıyor da. Bu arada yaşımı soran vardı galiba chatte de, kusura bakmayın. Yaşım 17,5 bu arada. 17,5 Yusuf söyledi, şimdi dilime takıldı ya. 17 diyelim işte. Haziran'da 18'e geçeceğim. Reis soruma cevap verecek misin? Reis oyundayım işte, o yüzden okuyamıyorum bazen yazıları da. Reis yaşın kaç merak. Aa sor, bunu cevapladım işte. Ben bunu mu gördüm az önce? Parti atar mısın Luri? Atarım reis, sıkıntı yok ya. Yusuf haklı. Yusuf ne yazdı ki? Ha, Galatasaray adamdır o mu? Ya abi yanlış anlamadı. %95 yatağı nublar kaplar. Dörtlüde bazen prolar da kaplar ama nadiren. Yeni, ya biz işte o nadiren anlardan biriyiz yani. Nadir anlardan biriyiz. Abi inşallah girersin. Reis nereye? GY Mekale. Aleykümselam reis, hoş geldin. Chat GS tutan adamdır. GS'li kızsındır. Point of view. Memo internetten dolayı yazıyı ilk sen yazdın gibi gözüküyor. Aynen, o yanlış gözükebiliyor yani. Sen yazdıysan mesela senin yazdığın da önce gözüküyor olabilir. Yani mesela ben yazmadım şeyde bir şey, o yüzden öyle gözüküyor. Abi sesin 13 yaşındaymış gibi. Aynen, şeyden olabilir, mikrofondan dolayı olabilir. Ne oğlum, soundboard falan mı yapmam gerek? Abi artık cevaplayacağım mı? Çılgın oyuncu, kusura bakma reis, sorunu şimdi bakacağım yukarıdan. Arada kaynayıp gitmiştir de okuyamadım. Dur. Çılgın oyuncu hiç bulamadım oğlum senin sorunu. Sorun nerede senin? Abi hayırlı olsun <laughs> 80 izliyorsun. Aynen 80. Nerede 80 ya? Oğlum şimdi biz arkadaşların arasından atıp tutuyoruz da şey, belki de bot değildir ya. Kim bot basıyor falan dedik de sabahtan beri. Bot basan haindir aynen. Gör gör görüyorum Mehmet Akif lütfen. Şimdi seni 300 saniyelik susturuyorum. Lütfen kanalı spamlama yani bir daha böyle. Bu kim? Yeşil mi bu? Evet, dur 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 dur. Oy ben nasıl vuramıyorum adamı? Ha biraz yukarı vurmam gerek. Böyle işte. Sen ne yapıyorsun? Ya bir gösterip bir çık. Oy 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 oy.
Oo, adam nasıl kırmaya başladı direkt. Spam yapmayın ya. Aynen spam yapmayın arkadaşlar. Abi bot değildir bence. İnşallah bot değildir ya ama 85 kişi de mümkün değil ya. Abi cidden 17 mi lan yaş? Aynen reis de şey chatte argolu konuşmayalım ya lütfen. Botlar gidiyor yavaş yavaş. Aynen inşallah botlar gider de bir canlı yayınımıza kaldığımız yerden devam edelim ya. Bot ne ya? Yine mi 95 ya? Kusura bakmayın da yok daha nikahlısı yani. Arkadaşlar o kadar kanal var yani. Benim kanalıma bot basmanızın amacı ne yani? Amacı ne? Sen de burada bekle de Mehyettin abi. Uf, 96 kişi sence çok değil mi? Bot ya reis. Çoğu bot yani. Abi cevaplasan ya reis, chat'e bir şey yazmıyorsun ki. Yaz ben de cevaplayayım yani. Bir şey yazıyorsun da büyük ihtimal chatte gözükmüyor yani. İnşallah 1 milyon abone olursun. Adamsın ya reis. Eyvallah. Sesin 13 gibi olabilir ama 13 değil mi? Hey selam ben Adal. Adal hoş geldin canlı yayına da. <laughs> Hangi hesapla katıldın canlı yayına? Vuramam ya ben onu buradan. Adam kaçtı da neyse. Düştü aşağı. Abi ismimi oku. Brawl Seymen YT. Okudum. Bir daha okuyayım istersen. Brawl Seymen YT. Gerçek ismim Eren ama. Ha tamam. Reis nerelisin? Ben Azeriyim, Azerbaycanlıyım kardeş ülkeden. De Türkçem biraz iyi değil yani. O yüzden kusura bakmayın. Abi Türkçeni sen nokta nokta konuş gibi konuşuyorsun derseniz yani haklısınız da yani öyle şey de söylemezsiniz adamın yüzüne. Tamam şimdi tam blok alabilirim. Reis benim isteğim senin 1000 aboneni geçmen olman, geçkin olman. Katıl butonunun açık olması, para kazanman ve topluluğun açılması benim isteğim bu. Adamsın ya reis. Eyvallah ya eyvallah. Senin gibi adamları ben yani hiç görmüyorum da canlı yayın chatinde pek fazla. Abi tamam mesaj gözükmüyor. Discord'dan yazacağım sana. Tamam reis yaz. Bak mesela bunu okudum ben. Yazdığım mesajları okuyorum. Herkesin yazdığı mesajı elimden geldiğince okumaya çalışıyorum da ben bir mola vereyim ya artık, bu ne? Bu Lord mu ya sabahtan beri burada? Lord seni vuracağım ben bir dur. Yok ben oradan vurmam seni. Oy çok iyiydi ama. Kim blok koyuyor? Ha evet yazıyor adam bir de canlı şey oyunun chatinden ya. Abi sarıdasın diye rushladım, yeşildeymişsin. Aynen yeşildeyim. Bu kadar yeşil görmüyor musun ki?
Oy, görünmez mi var? Helal. Ya benle uğraş diyor adam. Baksana. Uğraşırım oğlum senle ben, dur. İnşallah 10 milyon olursun. Eyvallah reis. Abi izleyiciler bot olsa en azından YouTube algoritmasına faydalı olur. Onu bilmiyorum da yarın bakacağız. Bir de kanal kapandı. Ağlama zamanı. <laughs> Ha biz yeşiliz, dur. Oy, AFK'nı vurdum, helal. <clears throat> Hadi biz burada biraz oturalım da chat okuyalım. Çok kanser bunlar reis. Aynen, zaten ben de kanserim. Buradan zıplar mıyım ya? Eyvah. Arkadaşlar niye etiketliyorsunuz? Zaten okuyorum chat'teki her şeyi de. Discord bak ama ekran verme, önemli. Tamam, sıkıntı yok. Abi Discord linkini at, ekleyeyim. Lord Reis, açıklamaya Discord linkini ekler misin, yeni Discord linkini? Ben onu değiştireceğim de açıklama kısmındakini. Ama şimdilik yollar mısın canlı yayın chatine? Yusuf atma. Yusuf ne atıyor ki Yusuf? Yusuf ben susturdum galiba. Yok Kivo YT değil, bizim Discord sunucumuz. Abi bazı kişilerin adının yanında alet işareti var da o neden ve var, nasıl alınıyor? Onlar moderatörler bu arada. Onlar istediği kişiyi susturabilir ve yani banlayabilir kanaldan. Abi beni mod yap, ben ekleyem. Neyi reis? Modlar bu arada şeye dokunabiliyor mu ya? Canlı yayının açıklama kısmına dokunabiliyor mu ki modlar? Bence dokunamıyor da. Abi mesela sen böyle devam edersen rahat 500 bin abone olursun. Az bile. İnşallah reis. Burak Avcı aleykümselam, hoş geldin reis. Adam geldi ya adam. Tabi sizin desteğiniz önemli. Siz her gün bana canlı yayına destek olursanız tabi ben ulaşırım o abone sayısına da. Bu arada kanala abone olmayan arkadaşlar lütfen kanala abone olur musunuz? 350 abone olalım ya bu canlı yayın lütfen. Selamünaleyküm reis. Aleykümselam Hüseyin Kavcı, hoş geldin. Deklaxın. Aleykümselam, hoş geldin. Senin yazdığın daha yukarıda da aşağıdan yukarı başladım. Aleykümselam Lord Aga, bir Discord linkini at, başa sabitle. Tamam reis, sabitlerim birazdan da yatağın başında bekliyorum ya. Şimdi bir görünmez falan gelirse almasın yatağı. Yukarıdan daha rahat izleyebiliyorum yani. Ha, tamam, ortadakini gördüm ben. Rahat 100K olursun az bile yani. İnşallah reis, inşallah. Sizin desteğiniz önemli tabi. Sanki 87 kişi izliyor da şu an canlı yayını. Yusuf Kara 099, seni de canlı yayına bekleriz ya.
Sanki 90 kişi izliyor yani. Bot da yani büyük bir hissesi. Umut abla DC'ye gelmiş. Zaten Discord'da vardı da. Abi son 4 abone. Ne yani 346 mıyız? Oo, 346'yız. Eyvallah reis. Adamsınız ya. Destek olan herkese teşekkürler. Bu arada ben Discord sunucusundan bana özelden yazan arkadaşlar da oldu. Abi ben seni yan hesap açıp yan hesaptan da takip ediyorum yazanlar da olmuş. Eyvallah arkadaşlar, adamsınız ya. Yani yan hesaptan bile abone oluyorsanız bu benim için büyük bir destek. Lori bu arada reis parti atıyorum da yani bir challenge yapıp parti atıyorum. Gelemeyen arkadaşlar da zaten harita kısmından gelebiliyor yani. Harita seç kısmından gelebiliyor. Gerçekten günden güne gelişiyorsun kanka, yanındayız. Eyvallah İbrahim, adamsın ya. Teşekkürler arkadaşlar. Desteğiniz için harbiden teşekkürler. Ben hissediyorum sen böyle 100K rahat olursun. Reis şımartma ya beni, şımartma işte. <laughs> Canlı yayınımızda rahat tempomuzla gidelim. Reis bugün 360 olursun. 360 olamam da abi Discord bak ama ekranı paylaşma. Tamam şimdi ben şimdilik burada bekleyeyim diyeceğim de. Ha neyse adam gelmiyor zaten. Burada bekleyelim şimdilik. Etrafımızda saralım böyle. Tamam, Discord'a bakıyorum. Hadi. Ekranı paylaşmıyorum, sıkıntı yok. Bu kim? Çılgın oyuncu, sıkıntı yok. Oluruz reis ya. Ben birbirimize destek olmayı çok seviyorum bu arada. Peklinki, Peklinki, Peklinki. Reis daha Peklinki hazır değil ki. Abi efendim Min Kitsune ne haber? Derya hoş geldin reis kanala. Reis dediysem yani kızsan kusura bakma. Bilmiyorum kızlara reis diye hitap ediliyor mu falan. Ama neyse. Söz verdim. Eyvallah reis, adamsın ya Memo Başkan. Adam harbi sözünde durdu. Bu arada bana yolladı Discord'dan link, Discord kısmından. Pek linki spamlama reis. Daha hazır değil. Mistik onu hazır edip yollayacak bana. XVZ'nin YouTube kanalının linki. Adamım tabi. Aynen ya, senin adamlığını sorgulayacak adam gitsin kendi adamlığını sorgulasın. Anyone here English? Oğlum <laughs> İngiliz geldi sallıyor. Hello, hello man. How are you? Şaka yapıyorum bu arada. Benim İngilizcem böyle değil. Rahat İngilizce konuşabiliyorum da. Zaten biz de İngilizce konuşuyoruz üniversitede. Bazen Azerice'de konuşuyoruz da. Oh hello. <laughs> Güzel bot. Aynen. Şu an bot da bir kısmı. Yani hepsi bot değil bu arada 108'in. Bu arada ben basmadım botu, öyle söyleme. Ne yapayım kızsan?
Yok, ben sordum onu kızım. Şey, ben sordum Derya'dan da. O yüzden cevapladı. Yani bilmiyorum, Türkiye'de şey ayıp mı yani kıza reis falan denmesi? Azeri misin sen kanka? Kardeş misin yani? Aynen, kardeş ülkedenim. Sen mi bastın? Yok, ben basmadım da kanaldan bir kişi basmıştır büyük ihtimalle. Yani hiç motive edici değil yani. Abi ben de basayım, güzel güzelli olsun. Yok reis, bot basma sen kanala. 350'ye son bir kişi mi? Adamsınız ya arkadaşlar. 349 olduk şimdiden. Abi 24 kişi izliyor. Rekor mu? Ne 24'ü? 118 kişi izliyor sanki canlı yayını. E. Ha, tabii bot da büyük ihtimal. Şimdi adam yazacak. E sen kanala bot başlamışsın. E, bu doğru değil, ne bileyim ne. Kıza reis demek ayıp mı? Ha tamam, kusura bakma bu arada. Neydi ismi? Derya, aynen Derya, kusura bakma. 118, oha, gerçek olarak 10 24. Tamam, sıkıntı yok. 24 değil yani, güzel. 350 abone reis. 350 mi olduk harbiden? 351 bu arada. Eyvallah ya arkadaşlar, adamsınız. Ben de buradan sıkıldım artık. Hadi bir şey yapalım diyeceğim de 350 abone çekiliş isteriz. Reis ne? Kanalı mı çekiliş yapayım artık? 350 spam. Selam. Aleyküm selam. Queen'in yaban <laughs> mevsimi. İsmi ne güzelmiş ya. 350 spam. Burak yapma yapma. Çekiliş isteriz. Spam atmayın. Aynen, spam atmayın. Oha, öleceğim ben, dur. De sadece bir sarı kalmış yani. O sarıya da gide. Ha, sarı da bende, dur. Tamam, aldı adam. Helal. I like turtles. I like turtles. Eyvallah reis. Kaplumbağaları sevdiğini hiç bu kadar bilmiyordum yani. Abi Discord'da bakar mısın yine? Bakarım tabii, sıkıntı yok.